Merhabalar. Hoş geldiniz. Şöyle bir ayarlayalım da. on beş dakikam varmış. Hatta başlamış. Çok heyecanlıyım şu an. on beş dakikayı nasıl sürdüreceğimi bilmiyorum. Bir de sunumum vardı benim ama. on beş saniyemi isterim. Heh. Arkadaşlar, bugün size yapay zeka destekli algoritmaların karar verme aşamasında bizi nasıl yönlendirdiğini anlatacağım. Gerçekten çarpıcı örnekler var. Öncesinde ben kimim? İsmim Ahmet Balat, Brandok Reklam Ajansı, Ahmet Balat Akademi ve Lupi mobil uygulamasının kurucu ortağıyım. Ee, aynı zamanda dijital pazarlama profesyoneliyim, dijital pazarlama eğitmeniyim, içerik üreticisi ve girişimciyim. Brandok tarafında e, e-ticaret markalarının performans marketing çalışmalarını yürütüyoruz. Yani dijital reklam çalışmalarını yapıyoruz. E, Ahmet Balat Akademi sanıyorum ki Türkiye'nin en büyük dijital pazarlama akademisi. elli bini aşkın aktif öğrencimiz bulunuyor. Dijital pazarlama tarafında binlerce, hatta on binlerce öğrenciye eğitimler veriyoruz. Ve Lupi bizim influencerlar, içerik üreticileri ve markalar için geliştirdiğimiz yapay zeka destekli bir e, sanal asistan, mobil uygulama aslında. İki yıldır üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde yayında olacağını düşünüyorum. Lupi henüz yayında değil ama M V P aşamasında ve kısa süre içerisinde yayında olacak. Belki de bu videoyu sonradan izleyen kişiler Lupi'yi indirip kullanabilecek. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hayatının kontrolü gerçekten senin elinde mi? Bunu hiç düşündün mü? Bir soruyla başlamak istiyorum. Bugün buraya gelirken ne giyeceğini, hangi yoldan geleceğini ve belki de aşık olacağın kişiyi sen mi seçtin ya da bir karar mekanizması seni bu yönde etkiliyor mu? Bugün bunu sorgulamanızı istiyorum. Bundan yıllar önce Facebook altı yüz seksen dokuz bin kullanıcı tarafında bir test yapıyor. Yani yaklaşık bir milyon insan demek bu, yarım milyon insan ve bir grup insana bir hafta boyunca sadece olumlu içerikler gösteriyor algoritmalar. Bir grup insana da sadece olumsuz içerikler gösteriyor ve bir hafta süreyle. Bir haftanın sonunda olumsuz algoritmanın çıkardığı olumsuz içerikleri gören insanlar kavga etmeye başlıyor Facebook'ta. Birbirlerini arkadaşlıktan çıkarıyorlar, yorumlarda birbirlerine hakarete varan kelimeler kullanıyorlar, birbirlerine küsüyorlar ve bir süre sonra sadece hayattan şikayetçi oldukları paylaşımlar yapmaya başlıyorlar. Ve aslında bu olumsuz içerikler yüz binlerce kişiyi olumsuz davranışlara sevk ediyor. Tam tersi ise tam tersi durumda. Düzenli olarak algoritmanın olumlu haberler çıkardığı kullanıcılarsa yüz binlerce kişi bir süre sonra olumlu paylaşımlar yapmaya başlıyor. Müzik paylaşıyor, edebiyat paylaşıyor, sanat paylaşıyor. Aslında ruh halimiz algoritmaların elinde ve altı yüz seksen dokuz bin kişiyi manipüle edebilmek için Facebook'a sadece bir haftalık bir süre yeterli oluyor.
Hepiniz gençsiniz burada. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Aşık olduğun kişiyi gerçekten sen mi seçtin? Yoksa algoritma aşık olduğun kişiyi sana seçtirdi mi? Çünkü, evet diye bir ses geldi orada. Çünkü Tinder'ın yeni yapay zeka algoritması gerçekten çok güçlü ve aşık olacağınız kişiyi size yönlendirebiliyor. Peki nasıl? Tinder'ın A I destekli yapay zeka algoritması hangi profillerde daha uzun süre kaldığını, hangi fotoğraflara daha fazla zoom yaptığını görebiliyor ve mesaj yazmadan önce e, kaç saniye beklediğini, duraksadığını biliyor. Bununla da sınırlı kalmıyor. Bunlar tabii ki buzdağının görünen yüzü. Derin öğrenme modeli sayesinde senin fiziksel karakterindeki kişiler karşı cinste ne tarzdaki fiziksel karakterdeki kişilere, kişilerle meçleşmeyi istiyor, bunları biliyor. Yani atıyorum sarışın mavi gözlü bir kadın, e, bu kişiler karşı cinste ne tarzdaki erkeklere ilgi duyuyor, milyonlarca kişinin verisine sahip olduğu için derin öğrenme modeli sayesinde sizin ilgi duyabileceğiniz kişileri karşınıza çıkarıyor. E, ve algılanma biçimi şu şekilde çalışıyor. Sadece uygulamadaki paylaşımlarınız değil, galerinizdeki fotoğraflarınıza erişiyor ve burada fotoğraflarınızdaki yüz ifadenizden neşe, özgüven, gizem gibi hisleri çıkarıyor ve fotoğraflarınızın arka planını analiz ederek karşınıza karşı cinsten sizin arka planlarınızla, planınızla e, matchleşebileceğiniz kişileri çıkarıyor. Örneğin sen kayak tatiline gittin, kayak tatilinden fotoğraflar var. Senin karşına kayak tatiline giden karşı cinsten birini çıkarıyor gibi düşünebilirsiniz. Bununla da yetinmiyor, bununla da yetinmiyor. Şimdi A I Wingman isimli bir uygulama içerisinde e, yapay zeka destekli bir asistan geliştiriyor ve profil fotoğrafını artık bu asistan seçecek senin yerine. Galerinden diyor ki bu fotoğrafı seç. Bununla da e, yetmiyor. İlişkiye başlayacağın kişileri sana öneriyor ve hatta karşı tarafı manipüle edebiliyor. Örneğin karşı cinsten birini sana yönlendiriyor. Diyor ki bu kişi edebiyata ilgi duyuyor. Edebiyatla alakalı konu, konuya başlarsan karşı tarafla matchleşme ihtimalin ya da ilişkiye başlama ihtimalin çok yüksek gibi örneğin. Yani senin konuşma konunu sana veriyor. E, profil fotoğrafını da seçiyordu zaten. Ve aynı şekilde karşı kişiye. O yüzden burada şunu tekrar sormak istiyorum. A I destekli algoritmanın senin kime aşık olacağına karar vermesi seni rahatsız etmiyor mu? İş biraz daha buraya geliyor. Kısaca şunu anlatmak istiyorum. Algoritma ve yapay zeka arasındaki ilişki. Algoritma dediğimiz şey kurallar bütün. Hep diyoruz ya Instagram algoritması, YouTube algoritması. Bunlar belirli bir kural, belirli bir kurala sahip şekilde içerikler karşımıza çıkıyor. Yani kurallar bütününe biz algoritma diyoruz. Yapay zeka ise algoritmanın öğrenmesini ve gelişmesini sağlamak için algoritmaları destekleyen bir sistem. Yani algoritmanın öğrenme sürecini artırarak daha esnek bir yapıda olmasını sağlıyor. Bu da artık sosyal medya algoritmalarının sadece ilgi çekici paylaşımları önümüze çıkarmakla kalmayıp aynı zamanda karar verme aşamasında bizi yönlendirmesini sağlıyor.
Peki yapay zeka algoritmaları nasıl düşünüyor? Aslında şöyle, sizin sosyal medyadaki etkileşimleriniz, paylaşımlarınız, Google aramalarınız, YouTube searchleriniz gibi yüz binlerce etkileşiminizi, bilgilerinizi depoluyor ve sonrasında bununla alakalı öğrenme ve tahminlerde bulunuyor ve en sonunda da optimizasyon ve e, manipülasyon süreçlerini başlatıyor. Netflix'i hepimiz biliyoruz. Burada bir şeyler izliyoruz. Diyelim ki sen de Stranger Things'i izliyorsun, ben de Stranger Things'i izliyorum. Sen daha böyle romantik bir insansın. Ben de biraz da aksiyon seven bir insanım. Yani aksiyon filmlerine, dizilerine daha çok talep gösteriyorum ama ortak noktamız ikimizin de Stranger Things dizisini izlemek. Netflix bunu biliyor ve sana daha böyle e, romantik tarzda afişler ortaya çıkarırken, karşına çıkarırken algoritma aynı dizi özelinde bana böyle karakterlerin daha vurdulu, kırdılı, gizemli hallerini gösteriyor. Sana belki dizinin karakterini böyle el ele tutuşan romantik bir çift pembe kalplerle gösterirken bana daha farklı şekilde gösterebiliyor. Yani aynı platformda aynı dizinin afişlerini kişi bazlı farklı şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu çok masumane görünüyor değil mi? Sonuçta bu bir pazarlama tekniği. Yani hani bu gayet doğal. Aslında platform zaten bizi içeride tutmak istiyor. Fakat bununla alakalı iki bin yirmi üç yılında bir araştırma yapılıyor ve araştırmanın sonucu korkunç. Yani dünyadaki insanların Netflix'ten dizi veya film izleyen insanların e, izlediği içeriklerin yüzde sekseni, bu ne demek biliyor musunuz? İzlediğiniz her on diziden sekizi Netflix'in yapay zeka destekli algoritması sayesinde ortaya çıkan içerikler. Yani bir kişi kendi rızasıyla izlediği her on içeriğin yalnızca ikisini izliyor. Kalanı Netflix tarafından izletiliyor. Şöyle düşünün, Netflix'in sahibi olduğunu düşün. Milyarlarca insan, yüz milyonlarca insana istediğin diziyi, filmi izletebiliyorsun. Yüz milyonlarca insana neyi göstermek istiyorsan onu gösteriyorsun. Neyi izletmek istiyorsan onu izlet, izletebiliyorsun. Hangi konuların tüm dünyanın izlemesini istiyorsan bunu izletebiliyorsun. Bunu nasıl yapıyor? Yapay zeka destekli algoritmalar sayesinde yapabiliyor. Yani aslında dünyayı bu şekilde yönlendirebilecek de bir güç söz konusu. Devam ediyorum. Bu Amazon'un yeni bir yapay zeka özelliği. Artık Amazon sen bir ürünü sepete eklemeden ürünü kargoluyor. Evet, yanlış duymadın. Yani bir ürünü sepete eklemeden ürün yola çıkmış oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Aslında milyonlarca kişi uzun yıllardır Amazon'u kullanıyor zaten. Ve şöyle düşün, belirli bir bölgede, belirli bir dönemde, belirli eylemleri gerçekleştiren ve belirli ürün kategorilerini ziyaret eden kişiler ve hatta bu kategorilere benzer ürün kategorilerinden alışveriş yapan kişiler olduğunu düşün. Eylemlerimiz segmente ediliyor aslında ve belirli bir küme içerisinde yer aldığında yapay zeka destekli algoritma senin o ürünü satın alacağını tahmin ediyor.
Ve dolayısıyla zaman kaybı yaşamamak için bu tarzdaki belirli ürünler özel depolarda tutuluyor ve sen ürünün üzerinde dolaşırken yapay zeka bu ürünü kesinlikle alacağını bildiği için sen daha ürünü sepete eklemeden kargoya yollamaya başlıyor. Ve aslında bir sonraki adım şu. Belki de bir sonraki alışverişini sen yapmayacaksın. Yapay zeka zaten senin yerine o alışverişi yapmış olacak. Zaten dünyaya getirmek istedikleri nokta bu. Bu arada çok böyle olumsuz konuşmayı sevmem. Ben benim mesleğim bu zaten. Ee, aslında yapay zekanın olumlu yönlerini de görmek gerekiyor. Fakat bunun farkında olmak gerekiyor. Yani bir süre sonra biz düşüneceğiz ve düşüncemiz burada gerçekleşiyor olacak. Buraya doğru ilerliyor. Peki gelelim işin pazarlama dışındaki kısmına, yani tehdit kısmına. Ee, burada tabii yapay zeka destekli algoritmalar ya hükümetler, şirketler ya da politikacılar tarafından onların idealize ettiği doğruya doğru yönlendirilmek istenirse, yani sizin sizi onların istediği doğruya yönlendirmek isterlerse, burada ne yapmak gerekiyor? Ya da bunun örnekleri var mı? Şimdi arkadaşlar birkaç sene önce e, biliyorsunuz Twitter, yani şu anki adıyla X platformu Elon Musk tarafından kırk dört milyar dolara satın alındı. Bu tüm dünyada büyük yankı uyandırdı çünkü X batıyordu. Yani Twitter eski adıyla iflas eşiğine gelmişti. Çünkü dünyada en az reklam kazancına sahip platformlardan birisi Twitter ve Twitter'ın e, gelirleri çok düşük, maliyeti çok yüksekti. O yüzden X gibi, yeni adıyla X gibi bir platforma kırk dört milyar dolar verilmesi dünya basında bir çılgınlık olarak adlandırıldı. Yani bu kadar e, iflasın eşiğine gelmiş bir platforma kim gidip de kırk dört milyar dolar para versin ki durumu. Ve Elon Musk çıktı, Twitter X, Twitter satın aldı, adını X olarak değiştirdi. Hatta satın aldıktan sonra şeyden çok yakındı, tweet atıyordu sürekli. Reklam gelirimiz çok düşük, global firmaları reklam vermeye davet ediyoruz gibi böyle değişik anlamlara gelen tweet paylaşımları da yapmıştı. Ve X'in hala reklam gelirleri çok düşük. Fakat ne oldu? Elon Musk gitti, Twitter'ı satın aldı. Sonrasında Trump, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde başkan seçildi ve Trump, e, Elon Musk şu anda biliyorsunuz bakan koltuğunda oturuyor. Peki burada şunu düşünmenizi istiyorum. Acaba Elon Musk X'i satın aldık, Twitter'ı satın aldıktan sonra yapay zeka destekli algoritmaları kullanarak Amerika Birleşik Devletleri'nde oy kullanacak insanların kararlarını manipüle etmiş olabilir mi? X'i Twitter'ı satın aldıktan sonra seçimi kazandılar. Ya bunları düşünmenizi istiyorum sadece. Ve sağ taraftaki arkadaş Mark Zuckerberg, bizim gibi bütün dijital pazarlama uzmanlarının dijitalcilere ilham veren bir isim. İki isimden de ilham alıyorum bu arada. İkisini de takdir ediyorum. Büyük işler yapıyorlar çünkü. Mark Zuckerberg biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında Cambridge Analytica skandalı patlak verdi. Ve burada yara, yargılandı mahkemelerde ve milyar dolar civarında ciddi borçlar, e, borç diyorum. Burayı silersiniz değil mi? E, <laughs> ciddi e, cezalar ödemek zorunda kaldı. Bunun nedeni ise aslında şuydu. Cambridge Analytica isimli bir şirket Facebook'la anlaşma yaparak belirli ülkelerdeki seçimlerden önce algoritmayla oynayarak oy verecek kullanıcıların algoritmasına müdahale ederek onların kararlarını değiştirebilmek için çeşitli gizli çalışmalar yaptığı ortaya çıktı. Ve bu iki bin on sekiz yılında patlak verdi ve Facebook'un şu anki Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg mahkemelerde yargılandı. Yani aslında sosyal medya platformlarının arkasında yapay zeka destekli algoritmalar karar verme aşamasında bizi gerçekten yönlendiriyor olabilir. Peki verimiz olmadan, insan verisi olmadan yapay zeka kendi kendine öğrenebilir mi, çalışabilir mi? Çalıştı. Google'ın Alpha, Google Alpha Zero isimli bir program oluşturdu ve bu programa satrançla alakalı hiçbir şey öğretilmedi. Sadece dört saatlik bir çalışmayla Alpha Zero dünyadaki en iyi satranç oynayan kişiyi yenebilecek düzeye geldi. Sadece dört saatlik bir çalışma. Yani artık iyi bir yapay zeka e, programı oluşturabilmek için e, bundan daha fazla veriye ihtiyaç da olmayabilir. Çünkü mevcuttaki verilerle e, kısa süreli çalışmalarla bu programları yapabiliyorsunuz. Peki son olarak ne yapmalıyız burada? Bir kere e, sorgulamamız gerekiyor ve dijital farkındalığımızı artırmamız gerekiyor. Bir seçim yaparken, özellikle seçim dönemleri bu çok oluyor ya da belirli böyle ülkenin ülkeler için e, siyasi olay dönemlerinde bu çok oluyor. Bir seçim yaparken o seçimi gerçekten sen mi yapıyorsun yoksa yapay zeka destekli algoritmalar seni o seçime doğru yönlendirdiği için mi farkında olmadan o seçimi yapıyorsun? Bunları sorgulamamız gerekiyor. İkinci olarak algoritma okur yazarı olmamız gerekiyor ve bu alandaki kanaat önderlerinin kitaplarını okumamız gerekiyor ve bu kişileri takip etmemiz gerekiyor sosyal medyada. Ben öyle düşünüyorum. Veri bilincini geliştirmeniz gerekiyor. Yani bir mobil uygulama yüklediğinizde paylaştığınız, izin verdiğiniz verileri bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde üye olduğunuz sosyal medya web sitelerini, yani internetteki web siteleri diyelim, üye olduğunuz web siteleri, platformları gözden geçirmeniz gerekiyor. Ve yapay zeka bireyleri yalnızlaştırıyor. O yüzden çoğul, çoğulcu olabileceğiniz, yani aslında şöyle, topluluklara sesinizi yükseltebileceğiniz, birlikte sesinizi yükseltebileceğiniz topluluklara dahil olmanız gerekiyor. Ses çıkarmanız gerekiyor ve verilerinizi korumanız gerekiyor. Sana belirli öneriler veriliyor. Bu önerileri sen seç, bu öneriler arasından seçim yapıyorsan sen gerçekten seçim mi yapmış oluyorsun? Yoksa aslında bir manipülasyona mı, bir manipülasyona mı maruz kalmış oluyorsun? Bunu sorgulamanı düşünüyorum. Ve artık sosyal medya platformları karşına ilgi çekici içerikler tut, çıkararak seni platformdan tut, platform içinde tutmaktan ziyade artık karar verme aşamasında e, seni yönlendirmeye itiyor, belirli noktalara yönlendiriyor. Bu konuda da yine düşünmenizi istiyorum. E, bu konuda tabii sorgulayacağız, eğitim alacağız ve farkında olacağız. Teşekkürler.
Beğendiniz mi? Nasıldı sunum? Ben sizi göremiyorum şu an.
Hiç önemli. Haber.
Ne haber?
Tamam.
Şöyle.
Buyurun.
Hemen geliyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.